Ben burada duracağım.
DarkGamers TR'den ben Yavuz Selim. Bu bölümde Survival'da oynayacağız. Yeni bir seriye başlıyoruz. Yanımda Arda ve Harun, oyunda TR'den Harun var.
Merhaba beyler.
Allah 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 Allah. Oh havadan.
Neyse beyler hadi.
Ya ne vuruyorsun, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Odun kesin.
Beyler ben 5 gibi gideceğim ha, diyeyim mi?
Ben de 5 gibi gideceğim.
Ben de.
Çünkü benim futbolum var.
İyi.
Ben çarşıya ineceğim.
Allah'ım yarabbim.
Beyler düzgün survival oynayalım. Şimdi bu seriyi yeni modlu survival çekecektim.
Beyler ben ortaya crafting table'ı koydum.
Vazgeçtim.
İsteyen alır. Ya koyar.
Beyler
Çalışır üzerinde.
Ya Selim bir bayanlar demedin ama. <laughs>
F3 artı H yapın.
F3?
Artı H. Ya artı koymadı.
Ona lan.
F3 ile H'yi aynı anda basın.
Niye, ne oluyor ki?
Dur lan ben PvP pekimde kaldım.
F3 ile H'ye basınca ne oluyor ki?
Eşya, ya oğlum ne yapıyorsun? Eşya Arda adam gibi oyna.
Ya oğlum bak.
Tamam ya.
Arda kafana koy.
Ben koyun kesiyorum.
Ya ben
Arda sana coin girsin Arda.
Tamam. Abi 1.8'de açsaydınız ya la. Koyundan et yapardık.
Bekle.
de bayağı. Harun F3 artı H yaptın mı?
F3'e.
F3 artık.
Tamam. F3'e tamam yaptım ben.
Eşyaların numaraları gözüküyor.
Hani lan ben de olmuyor.
Abi! Ya odunlarımı verin lan.
Dövecek tahtalarım.
Geldim.
Ahmet?
Hı.
Bizim server'a gel. Attım IP'yi.
Bizim server mı?
IP hayır. IP'yi attım, survival oynuyoruz.
Abi aranızda mimari peki olan var mı lan?
Videodayım. Yok.
Ben.
Videodayım bu arada Ahmet. Hadi gel.
Oo beyler. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ahmet sen Skype'tan şeye gel.
Ahmet geber Ahmet.
Sus lan.
Yavuz bir şey diyeceğim lan.
Neyse. Oo ben geldim.
Benim kanal açıklamada koy.
Tamam koyayım.
Benim
Ne oldu Ahmet?
kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni tanıyorsunuz zaten. Neyse.
Aa, ya vurma Arda vurma.
<laughs>
Amca ben ne yapacağım?
Lan vurma, öleceğim.
Beyler gelin daha ev yapalım.
Ya ne vuruyorsun lan?
Ya vurmayın vurmayın.
Öldüm.
Oha geberdi lan.
Ya öldüm.
<laughs>
Abi benim kılıcım falan yok. Bana kılıç verin.
Ya yap işte anasını satayım ya. Dur ağaç.
Kendin yap.
Beyler şimdi
Abi balta verin o zaman.
bir dakika
Ya al gel gel. Neredesin gel. Al Jolly al.
ev
Buradayım.
Al.
bulalım, bir ev bulmak için yer bulalım.
At.
Abi bende fazla lag var lan.
Eren.
Beyler Eren'e ne oldu?
Ne oldu?
Eren. Eren yok.
Tamam gençler. G kipimetör yap.
Heh. Beyler şimdi TP atın, evi buraya yapacağız.
Eren çişim var dedi çıktı.
Çocuk kaçtı lan korktu diye.
Eren çişim var dedi çıktı.
<laughs>
Beyler gelin.
Oğlum. Şş lan neredesin?
TP atın bana.
Ben
Tamam atıyorum.
Tamam dur bekle. Şu crafting table alayım.
gençler yatak var benden.
TPC.
Sakin olun. 12 tane yün yazdım bana. Oha,
Bir dakika TP.
Juancer Gamer. Buraya yapacağız evi.
Geldim. Kanka çok laglı ya.
Yok be.
Şu amcer. Gamer mi?
Tamam ben temizliyorum burayı.
Evet.
Crafting table'dan bir kürek alayım.
Oyuncu bulunamıyor diyor lan.
oğlum burası koyun kaynıyor ya. Geberin.
Oğlum siz koyunları alın gelin.
Boş verin, çok kişiyiz ya, yatak sıkıntısı olmaz hiç olmazsa.
Aynen gelin siz buraya, ev yapacağız.
Ekle, elinle kırma, ben de Aa, sende de varmış. Benim kaliteli kürek o var.
Oğlum taş kürek yapsana.
Kanka taşım yok ki benim, ben sonradan geldim, hiçbir şey bilmiyorum.
Al vereyim.
Ver.
Al. Ya Arda ya vurma
Ver.
Beyler bende kazma var.
video. Kanalını koymam bak.
Al lan bak crafting table'da koy. O siz amele gibi ne yapıyorsunuz?
Bu arada arkadaşlar ben de web sitesi açtım. Onu da açıklamaya koy kanka. Tamam mı?
Evet.
Ben
Gençler şimdi
Bak o kadar.
kendi yatağımı yaptım lan.
Kardeş kanallarda senden çok söz ettim ha Yavuz, Harun. İkinizden de çok söz ettim.
ha?
Öyle
Ben de zaten
Oğlum ben kendime yatağımı yaptım ha.
açıklamaya koyun.
Siz kendi yatağınızı kendiniz yapın.
ya Allah. Yavuz Selim.
He.
Kafana sokuyor. Açıkça söylüyorum ben.
Abi bir şey diyeceğim, server çok laglı lan.
Harbi ya. Bir kırdığın şeyi en az 10 kere kırıyor.
Abi
Yok be.
bana koyun lazım bir.
Anasını satayım kılıcım bile dayanamadı.
Abi
Abi siz burada yapın. Ben aşağıya çiftlik yapıyorum.
İyi.
Ben madene iniyorum.
Tarım. Çiftlik dediğim şey ya. Çiftlik değil. Onun adı neydi?
Tarım.
İşte tarımda adını unuttum.
Buğday.
O. Neyse boşver.
Ben madene gideceğim oğlum.
Unuttum. Git.
Harun nerede?
Oğlum iki tane crafting table niye yaptınız ya?
Ha şurada.
Kafanız iyi mi sizin?
Ben yapmadım.
Ben de.
benim kafam güzel.
Ben ne yaptım sanki?
Ben mi yapmıştım?
Lan balta yaptım yanlışlıkla ya. Çapa yapacağıma balta yaptım.
1 3 4.
Balta da yap, çitleri kırarsın. Aynen balta yapalım.
Bende 2 tane balta var, alın birini.
Bana ver. Hatta yok bana verme.
Al. Attım.
Neyse ver. Ben ne yapacaktım?
Abi çok ses geliyor benim şu hoparlörden ya.
Maden.
Üf ya.
Beyler benim sesim iyi mi?
İyi iyi.
Evet.
Tamam.
Allah korusun senin sesini.
<laughs>
<laughs>
Tövbe tövbe, herkes teker teker geliyor.
Beyler benim 19 tane 22 tane taşım var.
Ne oluyor lan? <laughs> Korkuyorum.
Yavuz yalnız her şeye gülüyor.
Yavuz bak yataklara gel
Birinden garip bir ses çıktı.
Oğlum benim de yatağım vardı lan.
Onu herkes yatağa koysun.
İstikbalden aldım.
Oğlum ben buraya koydum.
Benim yatak yatacak yünüm yok.
Ben sizden ayrı yatacağım.
Oh.
Ben sizden ayrı yatacağım.
Lan yatakhaneye döndü beyler. Yatakhane.
Ben istikbalden
Ben sizden ayrı yatacağım oğlum. 5 tane yatak yapmışsınız.
aldım yatakları. Lan bir şey söylettirmediniz.
Ne oldu Harun?
Konuş o zaman oğlum.
İstikbalden aldım ben bu yatakları. İstikbalden.
Harun konuşma.
Harun reklam yapma.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ya hoparlörden çok kötü bir ses geliyor.
Oğlum dur.
Kapattım hoparlörü ha.
Oğlum crafting table nerede lan?
Ben de biliyorum.
Ha, iki tane yapmıştınız, ikisini de kırdınız mı?
Bende bir tane var.
Yo bir tanesi bende, bir tanesi bende.
Bende bir tanesi. Bir tanesi bende.
Alın çöp.
Böyle biz barışçılda mıyız? Aynen.
Harbi ya, hiç karnım acıkmıyor. Neyse iyi yine.
Oğlum ben bir tane yatak yaptım, o boşa mı gitti şimdi?
İyi ki karnımız acıkmıyor, yoksa oruç zorlanırdık. Ha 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 ha.
Oğlum bak ben bir tane chest yaptım bıraktım.
Kimse anlamadı. Ben şuraya merdiven yapacağım da siz bir evi yapın da ona göre merdiven yapacağım. Çünkü aşağıya tarım alanı yapıyorum. Aha orucumu bozdum.
Ben taş.
2 tane et yedim. Ya vurma.
Tamam.
Sonra bu arada buraya spawn point çekin.
Aynen lan spawn point çekin. Ben uyuyorum. Aa uyuyamıyorum. Ben madencilik yapacağım, siz uyursanız uyuyun lan.
Hayır madenci benim şu an çocuğum.
Ben tarımım.
Hayır çocuk benim.
Tarım ben.
Hayır be,
Tarım benim.
Ben senden önce kazdım lan.
madenci benim. Madenci benim be, sallamayın. Kömürüm bir de var. 30 tane taşım, 10 tane kömürüm var.
Ya ben zaten buraya çiftlik yaptım, o yüzden tarımcı benim ama su yok.
Su var şurada işte.
Su aşağıda var ya.
O zaman avcı benim.
Harun abi. Ya.
Neyse ben şuraya tarım alanı yapıyorum.
La Harun çık, koyamıyorum. Hep koydum.
Aa, burada kömür varmış.
Beyler demiriniz hiç yok mu?
Nasıl satayım bu fırının şaftı kaydı.
Demiriniz yok mu?
Abi daha taşı zor topluyoruz, adam demir diyor ya.
Olsun.
Kafa 1 milyon lan.
Beyin bedava.
Yok, 2 milyon.
Beyin bedava.
O beyin bedavaysa niye almadın?
Satılmıyor çünkü.
<laughs> Beyler videodayım.
Laf sokmaya uğraşma lan.
Videodayım, video.
Videoda tam gerisini unuttum. Bilmiyorum. Oğlum lan benimkisi çok karanlık. Tamam.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olun lan, abone.
Like atanı karaya götürüyoruz.
Bu arada part 1'i bitireceğim. Son 1 dakika.
O bir dakikada şey mi olur lan?
Oğlum 10 dakika oluyor bir part.
Oğlum seninkisi cracksiz mi?
Ne?
Oğlum 7 dakika 7 dakika çeksene.
7 dakika mı? Çok az.
Oğlum bir dakika diyorsun ya.
Hayır. Oğlum benim 10 dakika çekiyorum bir partı.
Ha.
Niye 10 dakika çıkıyorum ki? Ben 15-20 dakika falan çıkıyorum.
Oğlum bununkisi cracksiz.
Uzun.
Aha iron buldum beyler. Beyler iron buldum.
Oha!
Of, zincir set.
Full çelik. Yavuz Selim zincir set.
Zincir set iskeleton.
Oha zincir set.
Yo creeper.
Ben de buraya tarım yeri yaptım.
Ben de kendi texture pack'imdeyim.
Oo, o pantolonu bana ver Yavuz Selim.
Of, zincir bot. Pantolon.
Abi gökten domuz düştü.
Bir de.
Ne olayım ben?
Hayır dur sakın. Hayır, beyler zincir şey sakın.
Abi demir set iskelet var yanımda.
Beyler bir şey diyeceğim.
Survival'da hack yapmadan zincir pantolon bulduk.
Ya nerede?
Beyler bir şey diyeceğim. Fırına şey